Sizlerle beraber keskin nişancı modunda Erangel arkadaşlar ilk defa demeyeyim de yani YouTube kanalıma galiba ilk defa atacağım bu şeyden, moddan. Bakalım kaç kill alacağız, headshotlar mı göreceksiniz bilmiyorum, bakacağız. Şunu alalım ya, bu güzel ha. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. En son 6 tane video attım arkadaşlar. Like'ları düşük. Neden? Bildirimleri açmamışsınız dır diye düşünüyorum. Bildirimleri açmayınca da arkadaşlar videonun atıldığından da haberdarınız olmuyor. O da olmayınca arkadaşlar bu sefer video like gelmiyor. Yani demek istediğim açın yani arkadaşlar. Sü. Ya oğlum Samet dövdürtme lan kendini bana. Var ya bak bir döveceğim. Evime ikide bir giriyor ya. Ben birazcık alan o taraflarda loot yapacağım. Hadi be. Yerlerden AVM çıkıyor diye biliyorum da ben. Mosi yani güzel. Burada ben belki SLR'yi bırakmam ama yakından arkadaşlar güzel olur diye düşünüyorum. O zaman hani vuruş yapmanın bir amacı kalmaz. Neyse. Arkadaşlar düşünsenize şurada adam varmış. Şöyle yapıp vuruyormuşum adamı. Hayaller, hayatlar. Hayaller ister ki çift AVM yapıp bütün herkesi öldüreyim. Hayatlar Mosin SLR ve çifte kısa çifte pompalıyla yani tabancayla oyun oynayayım. Bu ne? Enes seni arkadaşlar burada tanıtayım. Starkan, Enes Talha, şu Kaos Samet 13-16'da şey arkadaşlar Samet. İkisi de benim sınıftan arkadaşım.
Şunu şöyle 8x takalım.
I got supplies.
Şöyle 4x atalım. Sonra gelelim şöyle şunu işaretleyelim.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Adam var burada. Ses geldi şu taraflardan. 255 yönünden ses var. Nerede mesela şimdi adam? Yani bul.
I got supplies. I got supplies.
Militereye mi gidiyoruz kanka?
Bilmiyorum ki artık alan nereye verirse oraya gideriz.
Ahmet militereye gidiyor hadi.
Tamam oğlum.
Alan geliyor.
Gideriz gideriz dur. Ben de SLR Mosemi'de kısa çift tane şu pompalı tabancası var ya, ondan var. Oğlum şimdi köprüye pusu atmışlardır ya. Araba falan da yok mu oğlum bu modda? Araba var mı? Alo. Araba var mı bu modda?
Marked a location.
Gelin şurada otobüs bekleyek. Hadi bakalım. Sıfır kille nereye kadar? Bak ben direklerde geziyorum.
Samet. Samet. Sü. Onun benim canım niye gitti? Neyse. Enerji içeceği olan var mı? Aa adam. Göstersene oğlum kafanı hadi. Beklesene Samet, ben alayım. Bekle Samet. Oha oğlum sen ne ara MK buldun? Kulübenin orada galiba adam var. Samet bekle. Sis yok bende. Bir tane vurdum, geliyorum. Bekle bir kere daha vuracağım adamı. Finish. Ne oldu lan? İyi Samet adam seni neyle baydı?
Oy. Gerçek adam zannettim. Meğersem botmuş. Oğlum. Bot öldür lan beni. Ananı cidden öldürüyor. Bot. Tamam ay. MS, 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 MS. Burada 4x, 3x falan filan var. İsteyen gelsin alsın. Geliyorum hemen adam varsa. Beni baydı. Samet! Beni kurtarın. Lan beni kurtarın. Alo çabuk bana gelin. Hayır ölmek istemiyorum. Lütfen. Samet şu ağaca gelebilecek mi? Şu ağaç veya da buraya gelsene. Sis at. Geç direkt ben şu ağaca. Oğlum alana doğru gidiyorum farkındaysan. Bakayım yok tamam alanmış. Ya tamam. Oğlum bırak çabuk beni bırak. Tut beni. Sonra koş Enes bize doğru gel.
Oğlum ben hangi birinize yetişeyim lan?
Ya oğlum alt tarafı bir kurtaracaksın ya. Sis var mı? Bekle ben sis atıyorum. Diyeceğim de sise gerek kalmadı.
Ahmet açıktan gidiyor. Bas bas bas. Vursana.
Thank you.
Ananı ya. Tut beni tut tut tut. Adam nerede?
Marked a location. Thank you.
Kulübede tamam.
Beyler ben ön kaya geçiyorum. Alan da geliyor, ne yapacağız?
Thank you.
Gitti.
Body attım.
Kanka siz beni salın gidin.
Adama body attım. Şu açtı.
This way.
Ahmet aldın onu. Ahmet kafayla geliyor.
Ya oğlum ya, mermi değiştiriyordum. Neyse arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Allah'a emanet olun. Bay bay.